Karşınızdayız. Herkese günaydın. Ben Güzem Yılmaz Ertem. Fokus programında bugün neler konuşacağız? Özellikle ele alacağımız başlıkların ilkinde küresel borsalardaki çöküş. Bunları detaylandıracağız. Hem dünya borsalarında hem de Türkiye piyasasında hisse fiyatlamalarındaki son seviyeler ne, fiyatlamalar nasıl? E, sonrasında yine düelloda konuşacağımız bir diğer başlıkta enflasyonist ortam, alım gücünün düşmesi, fiyatlar üzerindeki baskı borsaları nasıl etkiliyor diyeceğiz. İlk bölümde e, konuğumuz bugün T K Y D olacak. Türkiye Kurumsal Yatırımcı Yöneticileri Derneği Başkanı Mehmet Ali Ersarı bizlerle olacak. Enflasyonist ortamda yatırım fonları, getiriler, bir yandan kurumsal yatırımcıların yatırım tercihleri, tüm bunları da yine T K Y D Başkanı Mehmet Ali Ersarı ile değerlendireceğiz. Programın ikinci bölümünde ise gayrimenkul tarafını konuşmaya devam edeceğiz. Denge Değerleme Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ahmet Arslan bizlerle olacak. Kendileriyle kira artışı için çözümler, bundan sonraki süreçte gayrimenkulün fiyatı, satış kira oranları, amorti süresi, tüm bu detayları konuşacağız denge değerleme ile. Bu arada Uluslararası Enerji Ajansı'ndan da önemli bir son dakika var. Hemen onu da aktaralım size. E, diyor ki Uluslararası Enerji Ajansı, boykota rağmen Rusya'nın petrol geliri bu yıl yüzde elli artacak, onu da aktaralım. E, son boykotlara rağmen yine de e, Rusya'nın enerji gelirinin yüzde elli artacağını söylüyor. E, Uluslararası Enerji, Enerji Ajansı, bunu da aktarmış olalım ve hemen bakalım rakamlara. Fiyatlamalar bize ne söylüyor? Satış devam ediyor. Hem küresel borsalarda hem de Türkiye borsasında. E, BIST yüzde iki bin dört yüz on dört puandan geçiyor işlemler. yüzde bir nokta altmış birlik bir düşüş var. Yaklaşık kırk puan Borsa İstanbul aşağıda. E, Dolar T L'ye baktığımızda on beş otuz yediyi görüyoruz. Orada da yüzde sıfır nokta otuz dörtlük bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz Dolar Türk Lirasında. E, yine e, Euro T L biraz daha sınırlı aşağıda. Çünkü ben yönetmenimizden de rica edeyim, Euro dolar paritesinin haftalık, aylık, uzun vadeli belki grafiklerini bir ekrana getirelim. Euro hızlı bir şekilde değer kaybediyor. Ee, son birkaç hafta içerisinde bir sıfır sekizden önce sıfır yediye, sonra bir sıfır altıya, kademe kademe bir sıfır beş ve bugün itibariyle de artık bir sıfır beş seviyesinde altında bir sıfır dörtlere geldi ki aylık grafikte daha net göreceğiz. Az önce bahsettiğim gibi sıfır sekizlerden başlayan yolculuk diyelim, paritenin yolculuğu kademe kademe e, düşüşle beraber son iki üç haftada daha da hızlandı ve şu an bir sıfır dört elli altıdayız, yüzde sıfır nokta elli dört aşağıda. İşte bu sebepten ötürü Euro Türk lirası aşağıya geliyor, düşüyor fakat dolar T L yükseliyor çünkü dolar küresel piyasalarda hala e, güçlü diyebiliriz. Ve tablo içerisinde bir de belki hızlıca borsadaki bu sert düşüşe kimler önderlik ediyor? En çok yükselenlerde, düşenlerde kimler var? Onu da ekrana getirelim. E, bu hafta yine bilançoları takip etmeye devam ediyoruz. Gıda perakendecilerini gördük, e, havacılık sektörünü görüyoruz, Pegasus'u gördük. Yine bilançolar tüm hızıyla devam ederken bugün en çok artanlar içerisinde borsa ekside olmasına rağmen Ziraat G O var. Zaten Ziraat'ın bu son dört günlük getirisi bile bugünkü kazanımıyla beraber yüzde beşe ulaştı. Konut sektörüne ilişkin haberler G Y O'yu desteklemeye devam ediyor. Koa Granit yüzde iki nokta yirmi üç artıda. Ziraat G Y O dedik yine en çok yükselenlerde yüzde iki artıda. Gen İlaç yüzde bir nokta on sekiz. Garanti Bankası yatay, borsa ekside olmasına rağmen, hatta güçlü satışlar olmasına rağmen Garanti Bankası yatay, Net Holding'de yatay. Bakalım en çok düşenlere. Borsayı aşağı çeken hisselerde hangi hisseler var? Oyak Çimento dün de en çok düşenlerdeydi. Bugün de yüzde dört nokta sekiz ekside. Doğu Aras Enerji yüzde dört ekside. Odaş Elektrik, Vakıfbank, Vestel e, ekside. E, Vakıfbank'ta yüzde üç nokta dört, Vestel'de de yüzde üç nokta üçlük bir düşüş var. Vakıfbank'ın da bilançosunu yine bu hafta karşıladığımızı hatırlatalım. Rakamlar da böyle ve gidelim buradan Gizem'le grafik düellosuna.